Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte roket modeli tasarlayacağız. Fakat başlamadan önce sizlere sormak istediğim bir soru var. Daha önce hiç balon içerisinde bulunan havanın dışarı çıkmasına izin verirseniz neler olacağını gözlemlediniz mi? Eğer balon içerisinde bulunan havanın bir noktadan dışarı çıkmasına izin verirseniz havanın bir yöne, balonunsa havanın hareket ettiği yönün tam tersi yöne hareket ettiğini gözlemlersiniz. Roketler de aynı çalışma prensibine sahiptir. Motordan elde edilen egzoz gazı roketin yüksek hızlarda ileriye doğru hareket etmesini sağlar. Eğer çalışma prensibini öğrendiysek gelin artık roketimizi tasarlamaya başlayalım. Torna modülüyle çalışmaya başlamadan önce almamız gereken iki adet güvenlik önlemimiz var. Bunlardan birincisi saçlarımızı toplamak, ikincisi ise gözlüklerimizi takmak. Ve artık şekillendirme işlemine geçmeye hazırız. Roket modeli için ihtiyacımız olan tüm malzemeler kitimizin içerisinde mevcut. Bunlar 3 adet ahşap silindir, roket parçalarımızı şekillendirirken kullanacağımız mastar çizimler ve 3 adet roket kanadı. Torna modülünde işleyeceğimiz ahşap silindirlerin bir yüzeyinde dairesel, diğer yüzeyinde karesel bir alan olduğuna dikkat etmeliyiz. Silindir yüzeyindeki karesel alan motor tarafına, dairesel alan punta tarafına denk gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Puntayı ahşap silindire yaklaştırarak elimizde sabitliyoruz. Punta üzerinde bulunan kolu saat yönünde çevirerek silindiri kilitliyor. Saat yönünün tersine çevirerek kilitlediğimiz silindiri açıyoruz. Torna modülünde şekillendirme yaptığımız sırada torna kaleminin metal kısma daima dik olmasına dikkat etmeliyiz. Torna kalemi üzerinde bulunan ok işareti şekillendirme sırasında daima yukarıyı göstermeli. Şekillendirme sırasında torna kalemiyle yavaşça dokunup geri çekeceğiz. Dokunup geri çekeceğiz. Kısa hareketlerle yaptığımız şekillendirme işlemi sonucunda istediğimiz modeli elde etmiş olacağız. Ahşap silindirimizin tam olarak yerleştiğinden emin olduktan sonra şimdi ise sıra mastar çizim üzerinde bulunan referans noktaları belirlemeye geldi. Bu noktalar şekillendirme sırasında bize yardımcı olacak. Mastar çizim üzerinde bulunan yüzeysel olan hatlar daha az işlenmesi gereken yerleri, daha ahşap silindire yakın olan noktalarsa daha çok işlenmesi gereken yerleri temsil ediyor. Eğer hazırsanız gelin bu noktalara dikkat ederek şekillendirme işlemine başlayalım.
Şekillendirme işleminin tamamlanmasının ardından şimdi ise sıra yüzeydeki pürüzleri temizlemeye geldi. Bu işlem için ise zımpara kağıdı kullanacağız. Şekillendirme işleminin ardından şimdi ise sıra oluşturduğumuz parçayı master çizimle kontrol etmeye geldi. Gördüğünüz gibi master çizim ve ahşap silindirimiz birebir uyumlu. Bu da demek oluyor ki ikinci silindirle devam edebiliriz. Ahşap silindirin tam olarak yerleştiğinden emin olduktan sonra şimdi ise sıra master çizim üzerinde bulunan referans noktaları belirlemeye geldi. Bunun için noktalar üzerinden çizgilerimi çiziyorum. Çizdiğimiz çizgiler şekillendirme sırasında bize yardımcı olacak. Gördüğünüz gibi master çizim üzerinde farklılık var. Yukarıda gördüğümüz boşluk şekillendirme işlemini tamamladıktan sonra bu noktadan kırmamız gerektiğini gösteriyor. Bunu süreç içerisinde birlikte şekillendirirken nasıl yaptığımızı göreceğiz. Hazırsanız şekillendirme işlemine başlayalım. Şekillendirme işlemimizi tamamladık. Şimdi ise sıra yüzeyi temizlemeye geldi. Bunun için zımpara kağıdı kullanacağız. Şekillendirme işlemi öncesinde master çizim üzerinde belirtilen bir noktadan şeklimizin kopacağını belirtmiştik. Şimdi ise sıra o noktayı incelterek kopmasını sağlamaya geldi. Hazırsanız birlikte inceltelim ve parçanın inceldiği noktadan kopmasını sağlayalım.
Parçamızın koptuğu noktayı zımpara kağıdıyla temizliyoruz. Temizlendiğinden emin olduktan sonra ise sıra mastarımızla karşılaştırmaya geldi. Gördüğünüz gibi şekillendirdiğimiz parça mastar çizimimizle birebir uyumlu. Şimdi ise sıra 3. silindirde. Ahşap silindirimizin tam olarak yerleştiğinden emin olduktan sonra şimdi ise sıra mastar çizim üzerindeki referans noktaları belirlemeye geldi. Bu referans noktalar üzerinden çizdiğimiz çizgiler yardımıyla şekillendirme işlemini rahatlıkla gerçekleştireceğiz. Mastar çizim üzerinde gördüğünüz kıyasla daha çok işlenmiş olan nokta ahşap silindirimizin inceltilerek kopacağı noktayı belli ediyor. Şekillendirme işlemi sonunda o noktadan incelterek parçamızı kopmasını sağlayacağız. Hazırsanız referans çizgileri kullanarak şekillendirme işlemini gerçekleştirmeye başlayalım. Ahşap şekillendirme işleminin tamamlanmasının ardından şimdi ise sıra zımpara kağıdıyla yüzeyi temizlemeye geldi. Şekillendirme işlemi öncesinde bir noktadan inceltip sonrasında ahşap silindirimizin kopmasını sağlayacağımızı söylemiştik. Şimdi ise o aşamaya geldik. İncelteceğiz ve inceldiği noktadan kopmasını sağlayacağız. Ahşap şekillendirme işleminin tamamlanması ile birlikte sıra mastar çizim ve ahşap silindirimizin kontrolüne geldi. Gördüğünüz gibi şekillendirdiğimiz silindir mastar çizim üzerine tam olarak oturdu. Bu da demek oluyor ki sıra torna modülümüzü temizlemeye geldi. Temizleme işleminde ise elektrikli süpürge kullanacağız.
Ahşap şekillendirme işleminin tamamlanmasının ardından şimdi ise sıra montaj aşamasına geldi. Montaj sırasında büyük parçamızın iki tarafına küçük parçalar gelecek şekilde silikon tabancasıyla yapıştırarak sabitleyeceğiz. Bunun için küçük olan parçanın düz olan yüzeyine bir miktar silikon sıkıyoruz. Ve büyük olan parçayla aynı hizada olacak şekilde yapıştırarak sabitliyoruz. Aynı şekilde diğer parçanın da düz olan yüzeyine bir miktar silikon sıkıyoruz. Ve büyük olan parçanın diğer yüzeyine yapıştırarak sabitliyoruz. Roketimizin gövdesi hazırlandıktan sonra şimdi ise sıra kanatlarını yapıştırmaya geldi. Bunun için her parça üzerine bir adet kanat gelecek şekilde silikon tabancasıyla yapıştırma işlemi gerçekleştireceğiz. Ve roketimiz hazır. Bugün sizlerle birlikte roket tasarladık. Umarım sizler de benim kadar eğlenmişsinizdir. Kim bilir, belki ileride hepimizin bir roketi olur ve hep beraber uzaya gideriz. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.